Türkiye'nin gündeminde yer alan yüksek enflasyon vatandaşın hayatını her açıdan olumsuz etkilemeye devam ediyor.
Olarak biz de piyasadan payımızı aldık diyebiliriz. Piyasalarda genel bir durgunluk söz konusu bu aralar. Bizde de sabit fiyat garantisi hiçbir zaman olmuyor. Arz talep dengesizliği var. Bazı ürünlere istediğimiz zaman ulaşamıyoruz. Bazılarına ulaşabiliyoruz ama fiyat olarak yüksek. Bundan dolayı bizde de biraz durgunluk söz konusu şu anda. Yani yılbaşından sonra tabii ki vergilerin artmasıyla bizimki de K D V dahil olduğu için fiyatlarda bir artış söz konusu. Ancak ne kadar olacağına dair net bir bilgimiz yok. Bu fiyatlarla bu yıl alınması tabii ki daha makul. Çünkü önümüzde
Döviz kurlarındaki artışın da etkisiyle üst üste katlanan fiyatlar nedeniyle geçim için çareler arayan birçok vatandaş yeni teknolojiden de uzaklaşmak zorunda kaldı.
olacaktır. Sonuçta işveren bu yükü her zaman işçilere değil, işçilere verdiği parayı farklı şekilde tahsil ediyor. Bunun bir kısmını maliyete yansıtarak. Maliyet yükseldiği için otomatikman bizde de fiyatlar yükseliyor. Yılbaşından sonra bu ücret zaten artacak. Devletin şu anki açıkladığı rakama göre otuz bir bin altı yüz lira veya otuz iki bin lira civarında bir rakam olacak.
Geçen seneye göre ikinci el cep telefonları piyasasında satışların azaldığını ifade eden esnaf, alım gücünün büyük ölçüde kaybolduğunu, bu sebeple ikinci el cihaz dahi alamayan vatandaşların soluğu tamircilerde aldığını belirtti.
Olması açısından K V K'yı sürekli dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Kaçaktaki bu arz talep dengesizliği de işte geçici kayıtların olması. Geçici kayıtlar şu anda iPhone'larda yok. Belirli modellerde var. Samsung'dur, Redmi'dir. Ama iPhone'da böyle bir durum söz konusu değil. Sadece pasaport kaydıyla olabilir. Pasaport kaydı da artacağı için onda da bir düşüş söz konusu. En son eklemek istediğim, inşallah ülkece daha refah, müreffeh bir duruma geleceğiz.